1995 yılından bu yana hizmet vermeye başlayan Bodrum Devlet Hastanesi'ndeki birimler 7 Kasım 2022 tarihinde yeni yerine taşındı. Eski Bodrum Devlet Hastanesi'nin atıl durumda olduğu görülürken TV48 ailesi olarak bu binanın değerlendirilmesi için bir projemiz var. Gelin hep birlikte projemize göz atalım. 7 Kasım 2022 tarihinde yeni yerine taşınan Bodrum Devlet Hastanesi'nin eski binasının atıl durumda olduğunu ve binanın kaderine terk edildiğini görüyoruz. TV48 sorunları dile getirdiği gibi çözümlerini de ekranlarınıza taşımaya devam ediyor. TV48'in eski hastane binası ile ilgili önerisi buraya yaşlı bakım evi ve çocuk yurdunun bir arada yapılması.
Merhaba TV48 izleyenleri. Şu anda Bodrum Eski Devlet Hastanesi'nin olduğu konumdayız. Tam arkamızda Eski Bodrum Devlet Hastanesi var. Bildiğiniz üzere 7 Kasım'da yeni hastanemiz hizmete açılmıştı. Şu anda eski Bodrum Devlet Hastanesi ise atıl durumda. Peki insanların merak ettiği ise bu hastaneye ne yapılacağı? TV48 sorunları dile getirdiği gibi çözümlerini de ekranlarınıza taşımaya devam ediyor. TV48'in bu hastane ile ilgili önerisi ise buraya yaşlı bakım evi ve çocuk yurdunun bir arada olduğu tıpkı Milas'ın da ihtiyacı olan Dersaadet projesiyle aynı yapıda bir yerin inşa edilmesi yönünde. Gördüğünüz gibi doğayla iç içe bir konuma sahip şu anda eski devlet hastanesi. Bizim çözüm önerimiz ise burada bu yapının bozulmadan vatandaşlara sağlıklı bir şekilde hizmet sunulabilecek bir projenin yapılması. Hemen gördüğünüz gibi gerçekten doğayla iç içe bir ortam var burada. Ve bu projeye uygun birçok mekan da var görebildiğiniz gibi. Kameraman arkadaşımdan rica edeyim, hemen sağ tarafımızda da çok güzel cam mekan bir bölme var. Orada da çok güzel bir Bodrum manzarası var. Kaleden de görebilirsiniz o cam mekan bölmenin içinde. Tam da bahsettiğimiz gibi Dersaadet projesi eski Bodrum Devlet Hastanesi için gerçekten çok uygun bir yer. Bizim çözüm önerimiz ise buraya bir yaşlı bakım evi ve çocuk yurdunun bir arada olduğu bir yapının inşa edilmesi.